Hoş geldiniz Değişikler kanalımıza.
Hello.
Ben Değişik bir.
Ben Değişik 2.
Onat Bey ne yapıyoruz?
Bugün romans yapıyoruz.
Şey...
Çık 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 çık. Aşkım öyle değil. Şöyle oluyor romans.
Neydi? Ya...
Kalpler, kelebekler.
Salak mısın? <laughs> Ama...
Hayır romantiyim. İkisi tane şey değil miydi ya?
Onat Bey romantizm konuşurken de dürüm yenmez yani.
Hı. <laughs>
Aa, wrap yiyelim, wrap, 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 wrap.
Wrap. Dürüm değil aşkım, onun ismi wrap. Çünkü biz batı özentiyiz. Kıçımız nerede?
Doğuda kaldı. Bir şey söyleyeceğim. Yeni nesil kafelerde üredi bu. Türedi diyeyim ya. Üredi ne ya? Türedi bu wrap işi. Dürümdü ya. Bu tavuk dürümdü ya.
Şey. Yaşlı amcalar şey diyor ya. Karamel macchiato al sütü bilmem ne. Ha sütlü kahve. Diyorlar ya, onun gibi tam olarak.
He. Şey yok. Nescafe, Nescafe.
Nescafe.
Bu da dürümdür yani en nihayetinde.
Aynen duruyorsun.
Dürüyorsun.
Romantizm de öyle. Ne yapıyorsun biliyor musun?
O ne kız?
Şimdi sen deyince aklıma geldi böyle.
Ha, boğuyorsun, boğuyorsun, sarıyorsun, sarıyorsun. Bir boğma.
Sarıyorsun, sarıyorsun, sarıyorsun. Ama önce güzel. Belli bir arada tutuyor yani sevgi pıtırcığını.
Evet. Müsaadenle ben dürümü de geçmek istiyorum artık yani.
Hadi dalalım. Romantizmle dalalım aşkım.
Dalalım hayatım.
Burada ben romans dedim ya, hakikaten romanstan geliyormuş biliyor musun?
Bilmiyordum. Romans ne demek oluyor? Sen bir kelime tanrısı gibi bir şey olduğun için tövbe yarabbi.
Romans edebiyatının bir türü aslında diyebiliyorum ben.
Edebiyatın mı?
Evet, bakarız ama öyle diye hatırlıyorum. Duygu coşkunluğu, duyguların coşması hem aşk anlamında hem kahramanlık anlamında. Epik. Ne bileyim, Namık Kemal falan da şeymiş yani romans anladın mı? O da bir roman, ya romantizm akımının şeysi. Yiğitlik edebiyat şeyi de var yani. Onun coşkunluğu da var.
Yani memleketle alakalı şeylerde de romans oluyor o zaman.
Ha evet. Romantizm akımı oluyor aslında.
Lirik duygular yüksek yüksek.
Yüksek hocam, daha yüksek. Şey sana audition'da diyorlardı ya.
Evet.
Aslı hocam ağlayalım, daha yüksek ağlayalım. Şelale yapalım, daha yüksek.
Şelale yapalım. Yani bilmiyorum, ben şimdi ilişkide romantizm dediğin zaman afiyet olsun canım.
Şu an yemekte romantizm yaşıyorum. Bu da olur mu?
Olur tabii ki. Tabii ki yoğun duygular hissediyorsun yemeğe karşı. Bana hep olur. Abi acaba tortilla ile sarınca mı wrap oluyor, bu havalı oluyor?
Olay o. Aa, varsa öyle şef mef takipçimiz varsa yazsın.
Lavaşa değil de böyle. Bizi aydınlatsın. Erkeğe çok yüklenildiğini düşünüyorum.
Hı hı.
İlişkide, romantizmde. Nedense böyle bir hani romantik olması gereken kişi, bu eylemi gerçekleştirmesi gereken şey erkekmiş gibi bir durum var yani.
Ha.
Ben buna inanmıyorum. Her şey müşterek, ilişkide iki kişilik yani.
Evet ama kadınlar bunu hazırlıyor biliyor musun?
Aha.
Şey mesela şıkıdım şıkıdım giyiniyorsun.
Hı hı.
İşte beni bu yere mi getirdin mesela, anladın mı? Öyle başlıyoruz bir. Mesela dürümcüye götüremezsin, anladın mı? İlk buluşma romantik olmalı. İlişki başında kadınlar pasif oluyor.
Doğru.
Giyindi, süslendi, kokusunu sürdü, her şey süper.
Evet.
Sana bakıyor. Bak pasifize oldum. Senden bir hamle bekliyorum. Bana romantik ol.
Hı hı.
Ya da biz çok öküz olduğumuz için aşkım o da olabilir.
Estağfurullah.
Birçok erkek hakikaten şey ya. İşte gırtlak için gidiyor. Romantizm için gitmiyor.
İlk buluşmaymış ben neyim çok önemli değil yani.
Zaten ilk buluşma bence orada şey tartılıyor. Biz birbirimize uygun muyuz değil miyiz? Sen böyle hani kız romantizmi önemsiyor ve çocuk hiç romantik bir tip değilse mesela velet halin amin geçmiş olsun.
Hı hı.
Ama bilmiyorum yani romantizm mekanla mı olur ki? Yani şimdi ben aldım seni götürdüm böyle kırmızı neon ışıklı bir yere, bu daha mı romantik olur?
Hı hı.
Yani biz seninle balık ekmek yediğimizde olmuyor mu romantizm? Ben mekanla özdeşleştirmiyorum mesela romantizmi. O Ne?
Benim için lazım biliyor musun aşkım? Sen lazımsın. Senin olduğun her yerde ben duygularımı coştururum.
Ben de bu kafadayım abi. Yani orada mekan tamam ya sanayide de olmayalım da yani neticede orada mekan ne kadar etkileyecek yani.
<laughs> Sana nereden geldi aklıma?
Ne bileyim ben. Kimle olduğunla ve olayla ya o anın büyüsüyle alakalı, anladın mı?
Heh.
Anın büyüsüyle alakalı.
Hı.
O an ne yapıyoruz?
Şey gibi, şey kitapları gibi oldu aşkım. Şimdinin gücü.
Evet.
O anın büyüsü.
İçindekini sendekini sana koyacağız gibi bir şey yani.
Wow.
Evet. Yani anlatabiliyor muyum? Ben mekan olayına çok takılmıyorum yani. Ya mekan çok romantik olur ama karşındaki insan sığırın biri olur yani. Ne anlamı var?
Karşındaki insanın duygularını nasıl coşturacağın önemli olduğu için karşıdaki insanın ne olduğu önemli.
Hı hı.
Nasıl biri olduğu önemli.
Evet.
Neyden etkilendiği önemli.
Bence öyle.
Yani dürümcüye götürürsen çocukluğunda babası annesi onu sürekli dürümcüye götürmüşse en güzel anılarını orada yaşamışsa yine duygularını coşturabilirsin.
Belki. Evet.
Dürümün içinden evlilik yüzüğü çıkıyorsa ve <laughs> bu video çekilip viral oluyorsanız ne bileyim duygularını coşturabilirsin. Bu çok nadir.
Burada bence karşı tarafı iyi analiz etmek lazım.
Hı
Neyden hoşlanıyor? Ya romantizmden çok hoşlanmaya da bilir ilişkide.
hı.
Herkes romantizm hastası olacak diye bir şey yok.
Ama romantizmden hoşlanmak diye bir şey olduğuna da inanmıyorum ben. Bu ne biliyor musun?
Hı.
Biraz önce dedin ya mekan önemli önemsiz diye. Şimdi mekanları düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi dürümcü örneği verdim. Gidip lütfen teklif etmeyin dürümcüde komik olur. Ama mesela Boğaz'da ne bileyim böyle klasik mum ışığında Yalı'da bir restorana götürdün.
Evet. Ha, risksiz. Hı hı.
Boğaz manzarası. Herkes şıkıdım şıkıdım giyilmiş.
Hı hı.
Kimse hayatında yaşadığı o dönem gibi değil. Sıra dışı bir ortam var. Loş ışık var. Orada yaylı dörtlüsü kemanlar memanlar çalıyor böyle. Batı özentisi bir şeyler çalıyor. Hiç bilmediğim bir müzik. İlk defa dinliyorsun ama insanlar...
Adam 5 sene konservatuvar okumuş. Senin sikkoyu evlilik teklifin için orada çalıyor. Evet.
Sen de orada peçeteye şey yazmamak için kendini zor tutuyorsun.
Hı.
Öyle bir ortam olunca insanlar diyor ki burası romantik. İdealize edilmiş bir romantizm resmi var hocam. Sen oraya götürdüğün zaman beni oraya götürdü anlıyor musun?
Evet.
Yani işte oraya gittik biz şuradaki restoranın şu şey roof'unda işte bana şarap içirdi. Çok romantik.
Şey gibi bir şey bence bu. Kırmızı gül.
Hah evet.
Çiçek alırlar ya mesela.
Aynen bana kırmızı gül aldı. Çok romantik.
Çok romantik deyince ne oluyor mesela? Şey gibi bir şey mi bu? Sinirlenince bana şiddet uygulamaz.
Hmm.
Çünkü romantik. Onun gibi bir şey mi yani? Hani romantizmden kastımız ne burada?
Bazı kadınlar öyle biliyor musun? Genelde eskiden öyleydi mesela benim akrabamda görüyordum.
Ne? Hı.
Biraz şiddet uygulayanlar normaldi.
Hı hı.
Erkek şiddet uygular, öyle bir kültürümüz var maalesef. Şiddet uygulamayanlara romantik diyorlardı. Ben birkaç kere rastladım buna. Çok uzak akrabalarımdan. Neyse.
Naif erkek özelliği gibi anlatmış.
Hı.
Şu anlamda mı? Duyguları olan biri.
Anladın mı? Duygusuz değil yani.
Erkekler o kadar duygusuz biliniyor ki. Azıcık duygu olunca duygu coşkunu zannediliyor.
Gerçekten öyle. Doğru.
Çünkü gerçekten duygularımızı gösteremiyoruz ya.
Sizin suçunuz değil. Siz baskılanıyorsunuz. Erkekler ağlamaz, sus şımarma.
Aynen. Dedem ne derdi benim? Erkekler ağlamaz sürekli. Ağlarken acı çekiyordum ya gözyaşlarım giderken. Onların kültürü de öyleydi. Şimdi onu da suçlayamam da.
Ha, sen böyle güçsüz olup insanların seni ezmesini istemediği gibi bir kafaya girmiş olabiliyor ebeveynler.
Evet. İlla aşkı mı çıkarması lazım? Evet, aşkı çıkarması lazım şimdi. Sevgi coşkunluğu. Bak.
Bence bir şeye kontrolsüz bir duyguyla bağlanma gibi bir şey bu.
Bazen de şey oluyor. Resimlerde de bu romantizmde şey doğayla ilişkilendiriyor. Ne kadar doğal olursa romantik oluyor biraz.
O benim hiç anlamadığım bir şeydi. Yani adam gidip kuşa bakıp nehire bakıp bir şeyler çiziyor. Sonra o bir akım oluyor yani.
Hı hı.
Enteresan bir şey bence. Peki,
Çünkü orada da ne var biliyor musun? Doğayı olduğu gibi çizmiyorsun. İnsan yorumlamasıyla.
Sendeki tezahürü.
Tezahür. Var ya Onat abi arada bilgi versene. Çok bilgi oldu bu anneciğim. Biraz eğlenelim.
Ben böyle oğlum zaten mukbanglarda senden nefret ediyorlar. İyice inadına yap yani.
Geçen şey demişler. Abi bir kere de sıksana, niye ayrı ayrı sıkıyorsun? Oğlum bitir bitir.
Ben böyle ilişkide çok romantizm arayan, isteyen biri olmadım hiç.
Hı hı.
Karakterle de alakalı bence.
Evet. Neden?
Çok öyle bir bilmiyorum işte. Yani hiç öyle ay bir
Çünkü ben sana çok verdim aşkım. Eksikliğini hissetmediğin için olabilir.
olabilir bebeğim. Ay evet mesela sen yazık oldu sana.
<laughs> Bu nasıl bir şeydir?
Yani potansiyel kanka potansiyelin öldü yani. Daha romantizm.
Başka bir kadına daha çok romantik olabilir miydin?
Evet. Yani daha çok romantizmden hoşlanan ya da bunu yani senin pasların hep out'a çıktı yani gol atamadık. Ama böyle kaçırdın ya.
Boş kaleye kaçıran oyuncuyum ben.
Ay böyle anladın mı? Daha böyle romantizmden hoşlanan, bununla beslenen bir insanda mesela daha çok işe yarardın sen. Kısmet.
Ama bunda şey de var ya. Ben halimden mutluyum. Çünkü ben de o sırada etkileniyorum.
Neyden?
İşte romantik, sana romantik olduğumdan senin paşa boşa çıksa da ben iyi bir pas atabilen bir oyuncu oluyorum. Kabiliyetim gelişiyor.
Antrenman mı yapıyorsun bende?
Sen de antrenman yapıyorum, başka <laughs> maçlarda gol atıyorum. <laughs> Olmuş olur mu? Ama şey...
Bunu ben hak ettim, ben hak ettim. Öyle ortalarsan böyle koyarlar. Ben hak ettim bunu, evet. Ama mesela sen kendin böyle romantizm senin içinden geliyor.
Hı hı.
Sen böyle ay dur bir romantiklik yapayım diye yapmıyorsun.
Hı hı.
Sen gerçekten içinden geliyor.
Evet.
Öyle bir insansın.
Neden biliyor musun? Çünkü ben sanatın gücüne, ilham perilerine inanıyorum. Ya bu dünyayı güzelleştiren sanat ya. Şeyleri idealize etmek, romantize etmek. Bazen evet akıl dışı olabiliyor. Geçen yazmış ya ben çok romantik biriydim diye bize yoruma. Sayenizde biraz rasyonel bir insan oldum, şimdi dengeledim diyor. Akıllımı kullanarak ilişkilerime yansıyorum. Bizde çünkü şey var ya, genelde ilişkilerimiz ilk ergen dönemlerinde oluyor.
İkisi de var.
Ergenlik demek duygu coşkunu demek. Her şeyi abartıyorsun demek. Sayda gittik geçen. Onun gibi değil mi? Düğmeye azıcık basıyorsun hemen tepki veriyor.
Abartın. Evet. Ya yine denge şart zaten canım.
Hı hı.
Onun bile fazlası tuhaf yani.
Ama bizim toplumda da duygu öküzlük olduğu için biraz. O yüzden azıcık bir tutam romantizlik ekleyebilirsiniz hayatlarınıza ya.
Evet. Evet doğru. Çok biz de çok böyle höt zötüz yani. Mesela evlendikten sonra falan da azalan insan oluyor ilişkisinde.
Hı hı. Evet.
Roma yani hiç dikkat etmiyor ya da ne bileyim Arada böyle bir ihtiyacı var mı hiç düşünmüyor falan.
Evet.
Evlilik çok etkiliyordu. Ya bizde olmadı da biz dediğim gibi benim öyle bir ihtiyacım yok diye muhtemelen ama sanırım 10 kadının 7'si bundan şikayet ediyordur. Yani evlendikten sonra romantizm bitti tarzı şeyler diyordur yani.
Hı. Biter mi hocam eğlence? Hadi söyle. Attım pası, hadi golü de at şimdi bakalım. Bitiyor mu bitmiyor mu romantizm? Ölüyor mu ölmüyor mu romantizm? Kalıyor mu kalmıyor mu sen?
Yani şöyle, evlendiğin zaman hani aynı evde yaşadığın zaman ya da çok fazla birliktesin, hani özlem minimuma iniyor.
Hı hı.
Yani coşkun duygular daha stabilize duygulara dönüşüyor.
Duygularını eskisi kadar coşturtamıyor muyum aslında ben?
Yani coşturtamıyorsun çünkü mantıksal olarak coşamaz. Yani sürekli bir arada olduğun için.
Hı hı.
Ben buna bağlıyorum. Yani bir şeyin biraz daha hani böyle rutine binmesiyle alakalı.
Sanırım haklısın. Evet.
Kötü bir şey değil bu arada. Çünkü romantizm gidiyor ve yerine bir boşluk kalmıyor.
Tabii. O zaman romantizm içinde biraz gizem de var. Çünkü ilişkinin başında diyorsun ya, ilk buluşmalarda falan hep romantik oluyorsun.
Tabii.
Niye? Birbirini daha tanımıyorsun. Tanıdıkça o zaman biraz öğren de bir şey galiba.
Aynen. Yani öğrenecek bir şey kalmadığında sıkılıyor da olabilirsin, bilmiyorum.
Hmm.
Ama o oranda her şey rutine bindiğinde bir tık belki romantizm de bu oranda azalıyordur. Ama bu kötü bir şey değil. Yerini neye bırakıyor? Konfora bırakıyor, huzura bırakıyor, güvene bırakıyor.
Hı hı.
Bu kötü bir şey değil yani bu.
Haklısın. Ama bazen de şey işe yaramıyor mu ya? Mesela çok sana çiçek alan bir insan değilim. Hiç almadım hatta şu an. O kültüre karşıyım. Ama bazı kadınlar işte mesela biraz daha geleneksel toplumlarda daha fazla oluyor. Eve erkek geliyor, çiçek alıyor.
Hı hı.
Veriş şekli de romantik değil. Alış şekli romantik değil. 50 lira aynen pazarlığını yapıyor.
Almış olmak için alıyordu o yüzden.
Almış olmak için alıyor.
Aynen.
Sevgililer günü falan. Şöyle uzatıyor. Al. Tamam geç. Bu kadar öküzlüğün içinde olan bir ufacık bir romantizm pıtırtısı bile çiçek. Kadının duygularını coşturmaya yetiyor.
Ama bir yani işte yine de orada olmak için yaptığı gerçeğini nasıl örtbas ediyor yani anlamıyorum. Ben yapamam yani.
Kadın onu görmüyor. Kadın şunu görüyor. Bana çiçek alındı.
Bana çiçek alındı.
Evet. Okeyim.
Ben değilim.
O zaman yapay da gülümsemeyelim birbirimize. Mesela hoş geldiniz. Yapay gülümsüz o bir etkili oluyor ama mesela. Bana gülümsenmesini istiyorum ben biri gittiğinde.
Hmm.
Yapay olduğunu biliyorum ama etkili oluyor. Bilimsel olarak da ispatlanmış bir etkisi. Böyle durumlarda da kadın rahatlıyor, kadın mutlu oluyor, kadın değer verildiğini hissediyor. Tamamen tipik bir şeyden bahsediyorum. Çiçeğin koparılıp hayatına son verilip ona iade edilmesi, 2 gün içinde öleceği gerçeğini de göz önünde barındırarak söylüyorum. Ama çiçeği oluyor yazık. <laughs> Ama kadın çok mutlu.
Muhtemelen bu bizim romantizm kodlamalarımızla alakalı. Yani kadının zaten burada problem çiçeğe aşırı mutlu olması.
Hı.
Yoksa adamın nadir çiçek alması değil. Zaten çiçeğe niye bu kadar anlam atfediyorsun yani, anladın mı?
Evet. O zaman çiçek amaç olmamalı.
Evet.
Sen karına yemek yapacaksın.
Heh, mesela.
Karına ilgi göstereceksin.
Mesela.
Ya senin geçen gün düşündüğün bir şey vardı, bak sana onu aldım diyeceksin. Ya da gitmek istediğin bir yer vardı, yarın oraya gidiyoruz. Bak bütün planımı şeyimi yaptım. Seni de ayarladım.
Hı hı.
Kendi ayarla kendini. Bilmem ne bu da bu da. Yapacaksın, ayarlayacaksın, organize edeceksin, mutlu edeceksin. İlgileneceksin, öpeceksin, koklayacaksın. O izlemek istediğin film vardı ya. Açtım, hadi beraber izleyelim diyeceksin.
Mesela.
Onun yanına istersen gülü iliştir.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Orada da kişinin bunu nasıl tanımladığıyla alakalı. Yani daha işlevsel romantizm yapabilirsin. İşte atıyorum mesela sırtının ağrısından mı şikayet ediyor? Git masaj al mesela.
İyi.
Masaja gönder.
Sonra
Gayet, çünkü burada bak, burada romantizm olan şey şu. Hediye alması, para harcaması değil.
Hı hı.
Unutmaması söylenen şeyi.
Hı.
Yani ben senin yanında 10 saat sırtımın ağrısını anlatıyorum. Bir hayvan. Ona karşı bir eyleme geçmeni bekliyorum yani gibi düşün. <laughs> Yani orada şu var yani ben duyuldum artık. Hani beni duydu ve bu konuda bir şeyler yaptı çok şükür gibi bir şey var orada.
İlgi hocam. Bütün olay ilgi.
Evet. Yoksa öpmek sarılmak değil yani o kadar fiziksel değil, anladın mı? Düşünmek, dinlemek bunlar hepsi romantizme girer.
Aynen. Aynen. Dikkat ve ilgi.
Evet.
Gösterdiğin anda zaten dinlersin.
Hı hı.
Dinlediğin an sevdiğini ve sevdiğini hissedersin. Çıkalım.
Can.
Hadi bakalım geliyor.
Buyurun.
Dünyanın en romantik filmi.
Yani şimdi burada 10 kişiden 9'u Titanic der hocam.
Evet.
Ben katılmıyorum. Titanic'te ben uyuz olmuştum. Yani Jack niye?
<laughs> Niye?
Ya sinir oldum abi yani Jack bok yoluna öldü ya. 10 dakikada bir ring döneceklerdi orada.
Aşkım. Ama olsun, romantizm odur. Son öpücüktür o. Yani buzlar içinde eriyeceğini bilerek son kez öpmektir, sarılmaktır.
Ben harbiden romantizm sevmiyorum galiba ya.
Adam ölmeseydi o öpücük değerli olmayacak mesela.
En romantik film. O kadar az romantik film izledim ki. Her olabilir ya romantik bence. Çünkü sadece sesle falan buraya afişini koydum.
Hmm. Hmm. Yapay zeka duygulanabilir mi? Çok iyi.
Evet yani böyle sadece sesle bağlılık falan filan böyle. Bana çok romantik gelmişti yani.
Hı hı. O Deus Ex Machina diye film vardı, o da güzeldi.
Evet o da güzeldi.
Titanic'in büyüsü başka be. Felaketin içindeki romantizme bakar mısın?
Bu öyle baktı değil mi? Bak şimdi benim bakışıma. Bizim orada götümüzde ayı bağırıyor. Yok efendim gel resmini çizeyim. Vay efendim aşağıda arabada sevişek. Yok efendim ben nişanlımı terk edeyim.
Arabanın, bak ben de devam edeyim. Arabanın camları buğu olsun. O buğuda parmaklarımız aşağı doğru kaysın. Çok romantik.
Hı hı.
Romantik içinde olacak, içinde.
Bende yok kardeşim.
Sen çok harbicisin aşkım, o yüzden.
Hı hı hı.
Ama anlıyorsun bak, problem şey değil. Benim yaptığım romantikten anlamam ve onu devam ettirmem önemli. Senin de öyle bir anların oluyor ki romantizm istediğin, romantizme aç olduğun dönemler de oluyor.
Evet.
Sen romantik değilsin.
Allah aşkına. Ne zaman kız?
Tabii. Oğlum işte başını omzuma koyma isteğin olduğu tüm zamanlar, ilgili istediğin tüm zamanlar. Beraber bir aktivite yapıp ondan çok büyük zevk aldığın ve coştuğun tüm zamanlar.
Geziye gittiğimiz zaman da olur o zaman.
Hı? Sen bir şeyleri baş başa yapmaktan çok büyük zevk alıyorsun.
Evet.
Direkt romantizm bu. Baş başa yapmak romantizm değil midir?
Mesela araba yolculuğunda baş başa olmamız çok hoşuma gidiyor.
Evet. Mesela atıyorum yani ilginç de olsa her gece beraber yatıyor olmamız, aynı saatte uykuya geçiyor olmamız bizim kurallarımızdan biri.
Evet doğru. Tabii. Evet, bizde öyle bir kural var. Yani arayı açmamak gerekiyor. Atıyorum ben yatağa da erken gittim ama onlar 2 saat sonra gelmiyor mesela hani. Yakın zamanlarda aynı anda uyuyup uyanmak.
Ben siz uyuyamıyorum hanımefendi.
Bu da bensiz uyanamıyor.
Sonra romantik değilim. Sana dokunmadan uyuyamıyorum.
Evet doğru, romantikmişim ben. Niye beni öyle ayı gibi şey yaptınız?
<laughs> Mişsin. Bu yaşında keşfettiğin için teşekkür ederim duygularını aşkım.
Hı hı. Ne bileyim işte bize romantizm böyle sanki birbirinin gözüne bakıp iğrenç bir şekilde şiir okumakmış gibi gösterildi.
Hı hı. Bence o da var bu arada. Şiir dünyanın en romantik şeyi hala. Az kelimede müthiş bir derinlik sağlıyor. Anlayabilene neyse. Takipçilerimiz de sevmiyor şiiri, o yüzden şey yapmıyorum. Üzerine çok düşmüyorum.
Bence dans etmek daha romantik mesela.
Heh. Dans etmenin içinde de var romantizm.
Bir de bazı aktiviteler var ki romantik olmadan olmaz. Sen de mesela onları artık içselleştirmişsin, öyle yapılıyor, öyle yapıyorsun.
Mesela.
Ama romantik olduğunu bilmiyorsun.
Hı hı. Ne misin?
Öpüşmek mesela.
Hmm.
Öküzce öptüm ben hiç şu ana kadar hayatım boyunca.
Evet doğru.
En böyle AVM'deki yürüyen merdivende bile hani bir saniye öpeyim de çok insanlarla luga etmesin cinsinden bir öpüşmede bile elini kolunu bir yere koyuyorsun, dokunuyorsun, yumuşak öpüyorsun, yavaş öpüyorsun, beni önemsiyorsun falan.
Hı hı.
Benim sevdiğim şekilde öpüyorsun. Onların hepsi romantik. Romantik öpücük. Dünyanın en romantik öpücüğü.
Alından çakılan bir namusumsun.
Güzel, sen hoşlarsın.
Ben severim.
Ben de en sıra dışını severim. Spider-Man öpücüğü.
Mary Jane Spider-Man seviyor bu. Tövbe ya.
İkisi de alt dudak seviyorsa öyle bir şey de ancak öyle olur. Baş başa kaldık. Baş başa kalınan her an romantik midir hocam?
Yok be, hayır değilim. Bu arada bence şey değil yani, bazen romantizm insanı strese de sokar. Ay şu an bir şey yapmalıyım. Şu an romantik bir şey olmalı. İşte
Mesela yarın evlenme yıl dönümümüz atıyorum. Romantik bir şey yapmalısın.
evet abi, bu çok insanı şey yapıyor yani, bir takıntı haline sokuyor yani, insanı performans kaygısı yaratıyor insanda mesela. Yani illa romantizm klişelerine uygun bir şey yapmak zorunda değiliz yani böyle günlerde. Sinir oluyorum yani.
Hı hı.
Yıl dönümünü kutlayalım da yani illa böyle hani spesifik yok yemeğe çıkalım bilmem ne, hediye alalım. Hediyeye de ayar oluyorum mesela.
Senin istediğin bir hediye ise.
Ha severim. İşlevsel hediye severim. Sipariş veririm, bir liste veririm.
Demek ki romantizm şey değil yani. Hediyenin işte gül değil.
Yok değil ya.
Senin için yaramaz. Senin için yaramaz.
Bana göre öyle.
Başkası için başka bir şey.
Ama şimdi bazı insanlara göre atıyorum Pandora romantizm.
Takı, kolye.
Anladın mı? Çocuk Pandora alırsa romantik bir çocuk.
İşte o onda da şeye uyuz oluyorum, sinir oluyorum. Acaba öyle mi? Pandora dediğin için söylüyorum. Bazı markaları duyguyla pazarlıyorlar. Bütün markaları.
Herhalde.
İşte Rolex takarsan işte sen çok prestijli, güçlü bir yatı olan bir adam olursun gibi.
Evet. Evet.
Yani saat değil, ben sana şey satıyorum. Burada da öyle. Pandora taktığında sen kendini güzel ve romantik, seviliyormuş gibi hissediyorsun olacaksın. O yüzden başkasının çizdiği resimdeki oluyorsun ve başkasının çizdiği oyunun içindeki piyon olduğun için kendini öyle hissediyorsun.
Evet, bana da sanki şey gibi geliyor. Bana Pandora alacak bir... Ya çok iri reklam ismi verdik.
Evet.
Bana bunu alacak biri var hayatımdanın ispatı gibi de olabilir.
Hı hı.
Çünkü sanırım çok kendi kendine alan ya da birbirine alan kız arkadaşlar yok. Genelde bunlar sanırım sevgililerin aldığı şeyler.
Evet. Evet. Ama maalesef kapitalizm de böyle ya. Romantizm demek para harcamak demek.
Vallahi canım bir şey istediğinde de para harcarım. Sevgilim bana alsın diye oturup bekleyemem yani.
Evet.
Hoşuma gidiyorsa gider kendim alırım.
Ama ne kadar para o kadar romantik. Mesela yatın içinde özel bir yemekte özel bir şef tutuyorsan yani %90 insan diyor ki dünyanın en romantik etkinliği.
O ne demek?
Çünkü anladın mı? Yatın var ya da yat kiraladın, özel şef tuttun, özel garson tuttun, özel mekan, özel şeyler, özel müzikler.
Evet.
Fazla para verdin ya da işte daha büyük karatlı bir şey aldın.
Hı
Çok romantik. Benimki daha romantik.
Sana en romantik şeyi söyleyeyim mi? Otelde balayı odalarında kuğu şekline getirilmiş yatak üstünde havlular.
Aa, beni şeyden vurdu aşkım.
Allah'ım ya, bir de onların burunları birbirine değer kalp olur biliyor musun?
Hiçbir zaman kuğuya benzemez. <laughs>
Allah'ım ya Rabbim. Yani o ne şimdi yani? Onu oraya koyunca ne oldu yani? Balayı çifti daha mı iyi seks yaptı? Onu oraya koyunca ne oldu? Adam daha mı romantik oldu? Yani sinir oluyorum. Bir de şey vardır. Ay klişe. Gül yaprakları. Kırmızı gül yaprakları.
Uf, bunların hepsini birleşince direkt
Hayatım ben az solist miyim? Sahneye mi çıkıyorum hayatım?
bir şey daha keşfettim aşkım. Ne biliyor musun? Demek ki yönetmenler yapıyor ya bunu.
Ne?
Mesela oyuncular sahneyi oynayamıyor. Basıyorlar müziği abi mesela. Kapatıyorlar bir şeyi. Demek ki oteldeki kuğular, kırmızı güller bilmemler bu insanların romantik olmadığının bir göstergesi.
Yani şey gibi, senin performansın sıkıntılı, biz açıyı kapatalım, arayı kapatalım.
Hupsi.
Allah kimseyi kuğulu havluya mecbur bırakmasın.
Sırtına vurulması da öyle.
Ay iğrenç bir adet o. Ne öyle ya?
Romantik olmayan davranışlarda bir.
Korkunç bir şey bence.
Tam tersini söyle. Romantik olmayan bir davranış söyle bana.
Sevgilinin yanında geğirmek.
Mesela. Geğirinle başka bir kötü bir şey <laughs> kapatıyorsan yine biraz daha şey olabilir yani. Kabul edilebilir.
Yani geğirik sesini, osuruğunu mu kapatıyorsun mesela? Neyi kapatabilirsin aşkım? Romantik olmayan.
Geğirirken konuşanlar var.
Buldum.
Geğirirken seni seviyorum diyor aşkım.
Ergenliğime döndüm yemin ederim. Hızlı bir şekilde kolayı kafasına dikip adımı söylemeye çalışan <laughs> erkek kankalarım aklıma geldi.
Hatırlıyor musun onu?
Korkunç bir şeydi o ya. Ne dönemlerden geçtik.
Bu yorum yazan arkadaşın geliyor.
Ya şey mesela. Atıyorum benle birlikte sinemaya gidecektin. Arkanda 5 tane de kankanı görüyorum. Onları da getirmişsin. Hep beraber gitmişiz. Mesela bu bence hiç romantiklik dışı bir şey.
Hı. Burada da bak baş başa olmak var. Bazı aktiviteler öpüşmek.
Evet. Baş başa yapılmalı.
Öpüşmek nasıl 7 kişi yapmıyorsanız <laughs> romantik film izlerken de yapmamak lazım. Orada teklifleri falan ne diyorsun?
Ne?
Mesela ben seni evlilik teklif ederken baş başa olmasaydım senin için o kabul edilebilir bir şey değildi bu. Ya bu romantik olması gereken ikinci olay.
Arkadaşı, eşi, dostu çağırıp da romantik bir şey de yine tasarlayabilirsin ama hani insanı çok iyi analiz edin yani.
Hı hı.
Ben mesela hiç kalabalıktan hoşlanacak biri değildim ve çok kötü olurdu yani öyle yapsaydım. O yüzden iyi analiz etmeniz lazım yani.
Biliyorum bu işi hocam. Yapıyorum bu işi.
Biliyor bu işi, yapıyor bu sporu. Sana çok iddialı insanların son lokmasını boğazında tutacak, derin bir nefes aldıracak ve düşüncelere gark edecek bir şey soruyorum.
Heh. Hmm. Uf, gelsin. Heyecanlandım.
Sence romantizm olmadan cinsellik olur mu?
Yani erkekçe demek gerekirse olabilir.
Olur.
Biyolojik olarak mümkün.
Bence kadınların bunu okuyor olması çok zor.
Evet. Cinsellik tamamen bilinçli olan bir şey olduğu için, direkt şeyimi söyleyeyim yani çok iddialı bir şekilde bilinçli olan bir şey olduğu için bendeki bilincimi, duygularımı uyandıracak bir şey yapmadığın sürece o bir sevişme sayılmaz.
Hı hı. Olmaz. Ben de böyle düşünüyorum. Yani en azından hani çiftler arasında bu kuralın kesin işlediğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani duygular ön planda değilse, duygular belki de yoksa bence işin Çıkar yani, ben sana söyleyeyim.
Aynen. Teoman'ın şarkısı gibi aşkım. Karşındaki bedeni tanıyacaksın. Yavaş yavaş tanıyacaksın. Onda ne uyandırıyorsun, ne coşturuyorsun, ruhun ne coşturuyorsa ona göre tavır alacaksın.
Evet.
Olayı da romantize edeceksin.
Evet.
Yani dünyanın en romantik ve ateşli öpüşmesiyle başlayan her sevişme çok güzel biter.
Dedi seksolog Onat Bey. Evet.
Azıcık biliyoruz bu işi.
Evet. Ama yok, katılıyorum. Yani romantizm hani hangi noktada, ilişkinin hangi noktasında olmazsa olmaz desen cinsellik derim yani.
Değil mi?
Yalan yok, evet.
Mesela.
Gerçekten öyle.
Ve kadınlar da buna çok daha fazla önemsiyorlar. Birçok kadın genelleme.
Yani evet. Biz yani duygularımızı biraz daha, kendi duygularımızı da daha çok önemsediğimiz için muhtemelen karşı taraftan ziyade.
Hı.
O yüzden hani bilmiyorum yani moda girmesi çok zor olabilir bir kadının bana sorarsan.
Hı. Duygusu var.
Romantizm yoksa evet.
Bazen de şey insanlar oluyor ya, ben hissedemiyorum ya. Acaba kendilerini mi keşfetmiyorlar? Gerçekten patolojik vakalar mı?
Doğru kişi de olmayabilir.
Psikopat gibi.
Yani şöyle, patolojik vaka çok iddialı bir şey yani burada. Hani hiçbir şeyi hissetmemesi gerekiyor patolojik vaka olması için. Ama sevgilisine karşı ya da ilişkiye dair hissetmiyorsa benim gibi de olabilir. Karakter yani.
Sen de romantik değilim dedin aşkım ama bütün videoda anladık ki baş şeymişsin aşkım. Bayrak taşıyanıymışsın.
Ben romantizmi yanlış tanımlamışım. Ben romantik değilim derken şeyi kastettim. Hani Onat'ın gözlerine bakıp şiir okuyamam. O karakter bende yok. Hani ben onu demek istemiştim aslında. Ay'a baktım, seni gördüm.
Niye?
Sana baktım, ayı gördüm.
Tamam, çok güzel bir şey. Çok güzel güzelleme. Niye bundan ne uyuz oluyorsun? Ya da sen ve bütün izleyicilerimiz niye uyuz oluyorsunuz?
Cringe oluyorum.
Tamam işte niye? Çünkü bunu okuyan insanlar karikatürize edilip komik gösterildiği için sana.
Yani bilmiyorum. Şiir çok başka bir kafa yani. Şiir zaten kendi başına zor bir şey. Bir de orada ezberleyeceğim. Doğru açıyla gözlerin içine bakacağım. Dilim sürçmeyecek. Tonlamayı doğru ayarlayacağım. Yani çok zor.
Çok güzel. Bak şu an ne yapıyorsun biliyor musun?
Çok zor.
Şey gibi. Diğer insanların romantik olayı gibi. Gül yapraklarını serpiyorum. Mum ışığı olmalı, bilmem ne olmalı.
Evet.
Başkasının çizdiği resme girmeye çalışıyorsun.
Girmeye çalışıyorum ben. Evet, çok zorlama.
Yani el ele, geçen videoda söylediğimiz gibi el ele kafede oturuyorsun. Bir şey yapmana gerek yok. Telefonla oynasan da olur. Bu bir resim. Dışarıdan bakanlar bizi sevgili zannedecek. O yüzden biz sevgiliyiz. Senin duyguların çok önemsiz. Oğlum yaşamayın böyle. Biraz ne istiyorum, neden hoşlanıyorum, nerede derinleşebilirim, neler hissedebilirim, şu an ne hissediyorum. İnsanlar, iddia ediyorum, dışarıda gördüğüm, bizi izleyen çiftlerin de öyle. 10 çiftin 6'sı 7'si yani ne istediklerini bilmiyorlar karşılıklı.
Evet.
Sevgi nedir bilmiyorlar. Ne hissederim düşünmüyorlar.
Ya onda
El eleyiz, tamam, okey.
dinlemeyi de bileceksin Onat. İnsan birbirini dinlemediği zaman o küçük nüansları yakalayamazsın.
Hah.
İşte atıyorum vitrinden bakarken hoşuna giden bir şeyi sonradan ona almak gibi, işte bahsettiği kitabı okuyup bak okudum seninle konuşabilmek demek gibi, emekle alakalı yani emek vermek lazım.
Hı hı. Aynen.
Yoksa gideyim çok kolay yani gül alayım, saat alayım, parfüm alayım. Bunlar zaten herhangi bir hediye koma gir, ilk karşına çıkan 50 hediye yani.
Hı hı.
Bu değil yani romantizm. Bence biraz yanlış tanımlıyoruz burada.
Evet.
Bence şiir okumak da değil. Orada ben de yanlış tanımlamışım.
Düşünsene kitap alıyorsun senin dediğin gibi. Bestseller. Herkes bunu okuyorsa benim kitabımı okuyordur.
Ha.
Sadece bestseller olsun. <laughs>
Olmaz mesela yani. Yapmış olmak için ya. O çiçek getiren ayıyı anlattın ya.
Hı Evet, gerçekten öyle.
İşte onun gibi oluyor. Çiçek getiren ayı olmamak için niye çiçek aldığını bilmek lazım yani bana kalırsa.
Onda bile işe yarayabiliyor. Karşındaki bunu açıksa o bile işe yarıyor arkadaş.
Evet.
Ona göre azıcık romantizm bile bazen işe yarayabilir.
Ya zaten Türk erkeğiyle yaşamayı öğrenen kadın Türk erkeğini romantizme yönlendirmeyi de o kadar iyi öğrendi ki yıllar içinde.
Hı hı.
Yani zaten kendiliğinden gelişiyor kadın da artık. Hilmi şey yapacaksın değil mi? Anladım ben seni. <laughs> Adam hiç kafasında öyle bir şey yok yani. Sen orada evvelden fragmanla adamı uyandırmaya çalışıyorsun. Hilmi tamam tamam duymadım tamam. Böyle şeyler geliştirdi kadınlar zamanla. Yani hayatta kalmak için ve ilişkiyi de hayatta tutmak için şart.
Videonun en çarpıcı yeri geliyor aşkım. Hazır mısın? Çok iddialıyım.
Buyurun.
Sana romantizmin ne kadar büyük bir açlık olduğunu anlatacağım. İnsanlar neden bu kadar romantizm istiyor?
Üremek.
Tek bir örnekle. Üremek.
Üreme.
Üremek çok romantik değil ya. Biyolojik olarak yaptığın zaman ürüyorsun.
Ben topluyorum, sen avlıyorsun.
Wow, bu da çok etkili.
Romantik.
Wow, git şimdi git mağarana ve topla.
Topla.
<laughs>
Sen de git bizon falan avla benim için.
Olur. Biz onu avlayamazsam erkek gibi hissetmeyeceğim akşam.
Tabii bir de benim için hayatını tehlikeye atacaksın orada. Ben bizon yiyeyim diye sen canından olma riskine gireceksin. Bu çok romantik bence.
Wow.
Çok romantik. Evet canım, bir şey diyordun.
Şimdi videonun en çarpıcı geliyor aşkım. Hazır mısın?
Buyurun, hazırım.
Romantikliği ispatlıyorum sana. Tum tum tutum tum. Eskiden insanlar eskort tutarken
Eskort kelimesi geçmesin bir videoda ya.
şey ya, araba markası.
Geçmesin bu kelime.
Eskort tutarken ne yapıyorlar biliyor musun?
Evet.
İşte işini görecek kadar 15 dakika, 1 saat işte bir seans bıdı bıdı falan yapıyorlardı. Şimdi nasıl biliyor musun sektör? Bir arkadaşım anlattı.
Nasıl Onat? Ne olur anlat.
Günlük diyorsun abi. Bütün filmlerde her yerde var. Her yerden görebilirsiniz.
Her kelimesi.
2 günlük, 3 günlük, haftalık, tatillik, bir tatile gidiyorum falan. Fuck buddy kültürü bile buna göre yerleşti.
Araba mı lan bu?
Neden böyle? Çünkü insanlar sevilmek isteniyor. Bir işte aktivite içinde yemek yerken beraber yemek istiyor. Hafif romantize edilmiş bir şeyler istiyorlar. İnsanlar sevgiye aç. Çok az sevilmek, çok az dokunulmak, okşanılmak istiyor. Bunu da para vererek bir insana yaptırtıyorlar. Aslında romantizm abi. Onu yapan insanlar bile bunu kabul edemiyorlar. Diyet hissiyatı var. Birlikte olman lazım. Bağ kurman lazım. Romantik demek beraber duygularının ortaklaşa değmesi birbirine demek.
Peki şart mıydı 10 dakikalık tutuyorsun ki cümlesi bu hikayeyi anlatmak için değerli eşim?
Senin aklın niye orada kaldı aşkım? Önemli.
Bilmiyorum eşim.
Altını çizdiğim yer orası değildi.
Bilmiyorum hayat.
Diyorum hayat gelme üstüme.
Ben yoruldum hayat.
Şarkılar ne? Duyguların coşması.
Evet doğru.
Romantize edilmesi.
Telefonun başında çaresiz bekliyorum. Bekliyorum ama çalmayacak bir...
Orada aktivite ne? Telefon, adam duruyor. Salak mısın oğlum, orada duruyorsun? Çalmayacaksa bekleme.
Ama romantizm işte kardeşim.
Evet, bekliyorum. Neyi bekliyorsun?
Yüreğim diyor ki boşuna bekleme. Aramaz gururundan. Seni çok sevse de.
Wow.
Wow.
Beklemek. Neyi bekliyorsun aşkım?
Neyi bekliyorsun?
Romantize edelim. Asker bekliyorsun. Neyi bekliyorsun?
Aa mesela. Ay zor.
Aradığım aşkımı bekliyorum. Beyaz atlı prensimi bekliyorum.
Bekliyorum.
Beklemek başlı başına romantizm.
Evet. Bir de neyi bekliyoruz?
Neyi?
Abone olmalarını.
Nereye?
Bize.
Hadi.
Bu aileye abone olmanızı, değişik familyayı genişletmenizi, bir aşirete dönüştürmenizi rica ediyoruz. Kanalımızın %70'i miydi izleyip abone olmayan?
Klan gibi mi olacağız biz? Evet, %70'e.
Ne kadar ayıp bir şey. Ne kadar ayıp bir şey. Bu şeydir yani, bu haramdır, haram para. Evet.
Senin yemeğinden almasam yemiş gibi hissetmiyorum biliyorsun.
Afiyet olsun, ben doydum zaten. Dürüm o kadar büyüktü ki yani patates çok geldi.
Senin patatesini şimdi tükürüğümle romantize edeceğim ben şimdi.
Evet, ufak ufak toparlayalım artık romantizm videomuzu diye düşünmekteyim eşim. Teşekkür ediyoruz. Siz de aşağıda romantizmle ilgili fikirlerinizi. Ben çok romantik bir insanım. Bak ne yapıyorsun? Aşağıya ben çok romantik bir insanım. Şimdi sizi şok edeceğim yaptığım romantikliklerle diyorsanız aşağıya yorumlarda buluşalım. Herkes romantizm algısını bir aşağıya bıraksın. Kırmızı gül, ağlayan gül ne istiyorsa.
Abone olduysanız biliyorum. Budur.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Öptük.